Microsoft Access 2010 ile uygulamaya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlere Access veri tabanı programı ile müşteri ve sipariş takip uygulamasını yapacağız. Bu uygulamamızda müşterilerimiz ve siparişlerimizle ilgili tablolar oluşturacağız, sorgular oluşturacağız, formlar oluşturacağız ve yine zamanımız kalırsa raporlar oluşturduktan sonra müşterilerimizi ve siparişlerimizi takip edebileceğimiz bir uygulama gerçekleştirmiş olacağız. Öncelikli olarak bu uygulamayı anlatırken temel seviye Access bilginizin olduğunu varsayıyoruz. Bu uygulamayla Access'i biraz daha geliştireceğinizi umut ediyoruz. Umarım bu çalışmamız sizler için faydalı olur. Öncelikli olarak Access programımızı açarak uygulamamıza başlayabiliriz. Access uygulamamızı başlat. Tüm programlar Microsoft Office ve Microsoft Access 2010 programıyla açarak başlayabiliriz. Bu anda programımız karşımıza geldiği zaman yine Word ve Excel programlarından aşina olduğumuz menülerimiz var. Bu menüler içerisinde dosya menüsü altında yeni diyelim ve boş bir veri tabanı oluşturalım. Veri tabanımızın ismini de buraya müşteri sipariş takip diyelim ve boş veri tabanımızı şuradan oluşturabiliriz. Buradan oluştur diyerek oluşturabiliriz. Oluştur diyelim. Evet. Müşteri sipariş takip veri tabanımız oluşturuldu. Varsayılan olarak karşımıza bir tablo geldi. Bu tabloya geçmeden önce, tablo oluşturmaya geçmeden önce isterseniz burayı bir kapatalım. Daha sonra kısa bir giriş yaptıktan sonra tablo oluşturmaya geçebiliriz. Öncelikli olarak dosyamız nereye kaydoldu bir ona bakalım. Dosya menüsü altında bakın müşteri takip kısmını bilgi kısmından ya da yine en son kısmından belgelerim içerisine kaydolduğunu görüyoruz. Burada dosya menüsü altında en son çalışmış olduğumuz Access dosyalarına erişebilir. Yeni bir Access dosyası oluşturabilir. Yine yazdır diyerek yazdırma işlemini gerçekleştirebiliriz. Giriş kısmında yine var olan tablolarımız üzerinde uygulamalar yapabilecek olduğumuz ikonlarımız var. Şu anda herhangi bir tablo olmadığı için hepsi sönük gözüküyor. Oluştur kısmında ister tablo, ister sorgu, ister form, istersek rapor ve yine kod oluşturabilecek olduğumuz oluştur sekmesi altındaki komutlarımız ve nesnelerimiz. Dış veri, dışarıdan veri alma, Excel'den yine diğer veri tabanlarından veri alma ve veri tabanı araçlarımız var. Yine bunu görecek olduğumuz. Gelin isterseniz bütün bunları bir uygulama içerisinde görelim ve bir uygulamayla hem Access'i öğrenelim hem de elimizde kullanabilecek olduğumuz bir uygulamamız olsun. Şimdi oluştur diyerek yeni bir tablo oluşturacağız. Ancak tablolarımızı tasarım şeklinde oluşturacağız. Ve tablo tasarım diyelim. Tablo tasarımında şu kısımda tablomuzu tanımlayabilecek olduğumuz tablomuzun alanlarımızın adı ve veri türlerimiz vardır. Buraya müşterilerimizi tanımlayacağız. Müşteri tablosu oluşturacağız. Müşteri tablosu oluştururken her eklenecek olan müşteri bir önceki müşteriden farklı bir sıra numarasına sahip olacak. Yani unique bir sayıya sahip olacak. Bunun için bu değerin otomatik olmasını istiyoruz. Yani otomatik artan bir değer olmasını istiyoruz. Buraya ID kısaltmasını kullanarak ID müşteri diyorum. ID İngilizce identification'dan geliyor. Burada ID kelimesi sayısal bir değer tutacağını ve bağımsız bir, yani tekil bir müşteri numarası tutacağını anlamına geliyor. Veri türü olarak da burada veri türlerimiz var. Nelerdir bu veri türlerimiz? Metin, 255 karaktere kadar değer alabilen metin, not, sınırsız değer alabilen not, sayı, burada integer dediğimiz doğal sayılar, double dediğimiz yine kesirli sayılarda, ondalık sayılarda olabilir. Tarih ve saat, para birimi, otomatik sayı, yine evet hayır, true false, bir OLE nesnesi olabilir, köprü şeklinde olabilir. Bunun için biz ilk birinci alanımız için otomatik sayı diyeceğiz. Daha sonra yine ID müşteri dedik. Müşterimizin hangi şirkete sahip olduğunu, buna ne diyeceğiz? Şirket adı. Burada dikkat ederseniz Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyorum. Çünkü profesyonel bir tasarımda mümkün olduğunca Türkçe karakteri ve boşluk karakteri kullanmadan bu işlemleri gerçekleştirebiliriz. Metin değer olsun. Burada dikkat etmemiz gereken her bir müşteri eklerken şirket adının belirli bir boyuta sahip olmasıdır. Alan boyutumuz 255 uzunluğunda. Ben bunu 50 ile sınırlandırmak istiyorum. Yani bir şirketin adının uzunluğunun en fazla 50 olabileceğini ifade ediyorum. ID müşteri dedik. Daha sonra şirket adı dedik. Müşterinin sahip olduğu şirket adı varsa yine burada müşteri adı ya da direkt adı da diyebiliriz.
Direkt adı diyebiliriz. Adı soyadı. Adı soyadı diyorum. Yine metin karakter ve buraya en fazla 50 karakterin girebileceğini düşünüyorum. Daha sonra yine bu adı soyadından önce buraya bir ünvan eklemek istiyorum. Bir ünvanı vardır. Şirket adı soyadının olduğu yere sağ tıklayıp insert satır ekle diyorum. Satır ekle diyerek buraya bir ünvan yazabilirim. Yine metin değerinde olsun. Fakat bu ünvan değerimiz 30 karakterde olmasını istiyorum. Adı soyadını ekledim. Daha sonra adresini istiyorum. Adresini buraya yazabilirim. Sonra posta kodunu yazalım. Daha sonra telefonunu yazalım. Faksını yazalım. Ve e-mail adresini yazalım. Buraya eklemeler yapabiliriz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şeyler, adresinin 255 karakter değil de 200 karakter olmasını istiyorum. Posta kodunun bir posta kodu en fazla 10 karakter olabilir. 10 karakter bile olmaz. Telefonun ise yine 20 karakterde sınırlı olmasını, faksın da 20 karakterde sınırlı olmasını, e-mailin de 30 karakterde sınırlı olmasını istiyorum. Buraya kadar tanımladım. Burada normalde bir de müşterilerimizin bulunmuş olduğu il ve ilçelerin de tanımlı olması gerekiyor. İl ve ilçelerin de tanımlı olması gerekiyor. Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Bunu isterseniz şöyle yapalım. İlk önce müşteri tablomuzu kaydedelim. Daha sonra ülkemizdeki il ve ilçelerin bulunmuş olduğu bir tabloyu internetten bulup bunu o veri tabanını internetten indirebiliriz. Sağ tıklayalım. Bunu kaydet diyelim ve buraya müşteri olarak bunu kaydedelim. Müşteri olarak bu tablomuzu kaydedelim. Bu tablomuzda evet tanımlı birinci anahtar yok diyor. Birinci anahtar gerekmemesine rağmen özellikle önerilir. Bu tablo ve veri tabanlarındaki diğer tablolar arasında bir ilişki tanımlayabilmeniz için tablonun birinci anahtarı olmalıdır. Evet, olmalıydı. Biz bunu unuttuk. Birinci anahtarı oluşturmak istiyor musunuz? Evet. Evet dediğimiz an itibaren bakın normalde yapmamız gereken unutmuş olduğumuz birinci anahtarı otomatik sayıya oluşturmuş olduk. Bunu şuradan sağ tıklayarak birinci anahtar diyerek de oluşturabilirdik. Bunu kapattık. Şimdi internetten ülkemizdeki il ve ilçelerin bulunmuş olduğu adresi internetten bulup indirmek istiyorum. Bunun için Internet Explorer'a bağlanıyorum. Buraya Google web sitesine girip Google'a iller MDB dediğim zaman bakın burada iller ve ilçeler veri tabanı Access diye bir web sitesi buldum. Bu web sitesinden bunları indirmek istiyorum.
Evet, buradan iller web sitesine gittik. Hangi türde veri tabanını indirmek istiyorsunuz diye bize soracak. Evet, tür seçin. Microsoft Access Submit diyelim. Evet, indirmeye başlayacaksınız. Cancel diyelim ve bunu karşıdan yükle diyerek masa üzerine ekleyelim. Masa üstüne bunu iller.mdb olarak kaydettik. Kapat diyelim. Artık bunları kapatabiliriz. İller.mdb buraya geldi. Sağ tıklıyorum. Extract here diyerek sayfamı iller.veri tabanını açıyorum. İller veri tabanının içerisinde ülkemizdeki bütün iller birinci ilden nereye kadar? 81. ile kadar tanımlanmış durumda ve aynı zamanda bu illerin de ilçeleri nedir? Tanımlanmış durumda. Dolayısıyla toplamda sona gittiğimiz zaman 911 tane ilçemizin olduğunu görüyorum. 911 tane ilçemiz var. Bu illerin ve ilçeler tablosunun bu veri tabanından kendi veri tabanıma aktarılmasını istiyorum. Bunu da nasıl yapacağım? Şöyle yapıyorum. Buradan ilçeler üzerine sağ tıklayarak ver diyorum. Yine Access'i seçiyorum buradan. Access'i seçtiğim zaman var olan bir Access dosyamı benden seçmesini istiyor. Ben de belgelerim içerisinden biraz önce oluşturmuş olduğum müşteri ve sipariş takip içerisine bunu göndermek istiyorum. Tanım ve veriler tamam diyorum. Zaten kullanımda diyor. Burada şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Bunun benden kapalı olmasını istiyor. Bu müşterilerin hazırlamış olduğum veri tabanı dosyasını kapatıyorum. Tekrar ilçelerin üzerine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Ver Access diyorum. Buradan biraz önceki veri tabanımı seçiyorum. Müşteri ve sipariş takip kaydet diyorum. Tamam dediğim zaman tekrar tamam diyorum. Ve ilçeler başarıyla verildi demiş. Kapat diyorum. Şimdi tekrar illeri aktarıyorum. Sağ tıklıyorum. Ver Access. Hangi Access dosyasının verilmesini istiyorum? Yine hazırlamış olduğum müşteri takip Access veri tabanı seçiyorum. Tamam diyorum. İlleri de ne yapıyorum? Aktarmış oluyorum. Böylece aktarma işlemi tamamlanmış oldu. Yine veri belgelerim içerisindeki veri tabanımı açarak kaldığım yerden çalışmalarıma devam edebilirim.
Çalışmalarıma kaldığım yerden devam edebilirim. Evet. İllerin ve ilçelerin burada olduğunu görüyorum. Burada küçük bir değişiklik yapmak istiyorum. Bu tabloları kendime uyarlamak istiyorum. Bunun için iller tablosunu sağ tıklıyorum. Tasarım görünümünde açıyorum. ID şehir diyorum buna. ID il diyorum. Bakın ID olarak yazmış. Ben buna ID il diyorum. Büyük harfle olabilir. ID şehir diyelim. Yine bunda hiç büyük harfle yazmak istiyorum. Şehir metin olarak yazılmış. Bunu kaydediyorum. Evet diyorum. İlçelere geldim. Tasarım görünümünü tekrar açtım. Buraya da ID ilçe diyorum. ID ilçe diyorum. Yine buraya il diyorum. Fakat buraya ID şehir diyorum. ID şehir diyorum. Çünkü bir sonrakiyle ve bunu bir yukarıya alıyorum. Birazdan anlatacak olduğum ilişkilendirme işlemi için bunun gerekli olduğunu düşünüyorum. Bunu yukarıya alıp hiçbir şeyine dokunmuyorum. Sadece ID ilçeyi ID şehir olarak kaydediyorum ve bunu kapatıyorum. İlleri tıkladığım zaman ID şehir, hala bunların isimlerini iller olarak tasarım görünümünde ID il olarak değiştirmek istiyorum. Çünkü il olarak burada ID il diyelim. Şurada büyük harfle yazalım. Kaydettim. İlçeleri tekrar açtım. Tasarım görünümü ID ilçe dedim. Burayı da ID il olarak değiştirdim. Bunu da ilçe olarak büyük harflerle yazdım. Tekrar kaydettim. Evet, iller ve ilçeler tablom hazır. Müşteri tablomun içerisine sağ tıklayıp tekrar tasarım görünümü diyerek buraya il ve ilçeyi eklemek istiyorum. Müşteri ID müşterinin hemen altına mouse'umu sağ tıklıyorum. Satır ekle diyorum ve buraya ID il değerinin sayısal olmasını istiyorum, sayı olmasını istiyorum ve ID ilçe ekliyorum. ID ilçe ekliyorum.
Ve buradan da sayıyı seçiyorum. Evet. Burada kaydet diyorum. Ve bunu kapatıyorum. Müşteri tablosuna çift tıkladığım zaman şu anda hiçbir müşterinin burada olmadığını görüyorum. Burada ekleme yaparken ID, il ve ilçenin burada herhangi bir sayısal bir il ve ilçe girmem gerekiyor normal şartlarda. Fakat il ve ilçeyi ne olarak tanımladım? Tasarım görünümüne baktığım zaman sayı olarak tanımladım. Yani Afyon, Afyon merkez ya da Afyon ilçelerine olarak değil, sayı olarak tanımladım. Neden? Çünkü iller tablosunun içerisindeki ilin ID'sini almak istiyorum. ID ilini almak istiyorum. Oraya 3 yazarsam otomatik olarak Afyon tanımlanacak ve Afyon'a ait bir ilçe tanımlarsam da otomatik olarak Afyon ilçeleri gelecek. Şimdi burada küçük bir ilişkilendirme oluşturacağız. İl ve ilçeler arasında ve müşteri arasında bir ilişkilendirme oluşturacağız. Daha sonra bu ilişkilendirmeye adım adım devam edeceğiz. İllerimiz var, ilçelerimiz var ve müşterilerimiz var. Şimdi veri tabanı bunları kapatıp veri tabanı araçlarına gelebiliriz. Veri tabanı araçları içerisinde ilişkiler, ilçeler, buradan karşıdan eklenen tabloda ekle diyorum. İlleri ekle diyorum ve müşteri ekle diyorum. Ve kapat diyorum. 3 tane tablo ekledim. Buradan ilişki oluştururken ID ili ID ilçeler tablosundaki ID il ile iller tablosundaki ID ili birleştirmek istiyorum. Yani ilçeler tablosundaki ID il, iller tablosundaki ID ille eşleşecek ve hangi ilçenin hangi ile ait olduğunu belirlemiş olacağım. Bunun için ID ilin üzerinden mouse'umu tıklıyorum ve tutup ID il üzerine şuraya bırakıyorum. Ve bana bunu yapınca karşıma bir soru soruyor. Diyor ki iller tablosundaki ID il ile ilçeler tablosundaki ID ili birbirine bağlamak istiyorsunuz. Burada bilgi tutarlılığı olsun mu? Evet, bilgi tutarlılığının olmasını istiyorum. İlişkilerde alanlarda alt arda güncelleştirme varsa bunu yapsın. Yine ilişkili kayıtlar arasında art arda silme varsa bunu yapsın diyorum. Bunu sadece şimdilik bunlar için oluşturuyorum ve tamam diyorum. Sonra bir müşterinin yine illerini ve ilçelerini belirlemek için şuradaki iller kısmındaki ID ile alıyorum. ID ile ekliyorum.
Ve sadece bilgi tutarlılığına zorla diyorum. Oluştur diyorum. Yine ID ilçeden üzerine bir sefer tıklıyorum. Daha sonra ID'nin ilçenin üzerine geliyorum. Ve buradan bilgi tutarlılığına zorla diyerek oluştur diyorum. Böylece bir iller, ilçeler ve müşteri arasında bir ilişki oluşturmuş oldum. Bu durumda biz sadece bu ülke içerisindeki illeri ve ilçeleri baz alarak ilişkilendirme yapabilirim. Ülkenin dışında herhangi bir kayıt buraya hiçbir şekilde giremem. Basit bir ilişkilendirme yaptık. Buradan kapat diyoruz. İlişkilendirme kaydetmek istiyor musunuz? Evet diyoruz. Bakın bu ilişkileri yapınca ne değişti? İller tablosunun üzerine çift tıkladığımız zaman artık her bir ilin başında bir artı işareti oluştu. Ve bu şu anlama geliyor. Artık iller tablosunun içerisindeki Adana'nın ilçeleri tıkladığımız zaman ilçeleri ne yapabiliriz? Görebiliriz. Adana'nın ilçeleri. Sonra Adıyaman'ın ilçeleri. Sonra Afyon'un ilçeleri. Afyon merkez. Daha sonra Ankara'nın ve Amasya'nın ilçeleri. Burada bunları ne yapabiliriz? Görebiliriz. Aynı şekilde artık ilçeler arasında, iller ve ilçeler arasında bir ilişki meydana gelmiş oldu. Erzincan iline tıkladığımız zaman yine Erzincan'a ait, Erzincan'ın Çaylı ilçesine ait burada ne yapabilirim? Müşterileri de listeleyebilirim. Yani il ve ilçe bazındaki listelemeleri de buradan kolay bir şekilde yapabilirim. Şimdi geri dönüyorum. Tekrar müşteri tablosunda yapmam gereken bir işlem var. Onu da yaptıktan sonra yine kaldığım yerden devam ediyorum. Yine tasarım görünümünde geri dönüyorum müşteri tablomda. Müşteri tablomda tasarım görünümünde geri dönüyorum. Pardon, tekrar kapatıyorum. Şunu göstermek istiyorum. Müşteri tablosuna çift tıkladığım zaman yeni bir kayıt eklemek istiyorum. Bu kayıtta şirket adımız, bakın burada il ve ilçeye herhangi bir ekleme yapmazsam burada kayıt işlemi yapmayacak. Şirket adı Simetrisoft. Ünvan Doktor Barış Gökçe. Daha sonra adres Gazi Mahallesi, posta kodu 03100. Sonra telefonumuz 0505 224 88 75 diye numaramızı yazalım. Devam edelim. E-mail adresimiz barisgokce@hotmail.com. Peki girişlerin burada mı olması gerekiyor? Hayır. Peki Barış Gökçe'nin il ve ilçesinin ID'si bana lazım. İli burada dikkat ederseniz elle yazmam gerekiyor. Neden elle yazmam gerekiyor? Bir, iller tablosundan bir ilin numarasını yazacağım. İlçeler tablosundan da bir ilçenin numarasını yazacağım ki karşılıklı eşleşmiş olacak. Ancak veri tabanının bu modunda illeri ve ilçeleri sıralattırabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle kısaca onu gösterelim. Müşteri tablosundan tasarım görünümüne geçtim. İl satırına, alanına tanımlıyorum. Buradan arama diyorum. Arama dedikten sonra bakın denetimi görüntüle diye bir şey var. Burada şu anda bize metin kutusu veriyoruz standart olarak. Metin kutusu yerine ben buradan açılan kutuyu seçiyorum. Açılan kutuyu seçtikten sonra bana birazdan satır kaynağımızı seçeceğiz. Tablo sorgu, ilişkili sütun 1, sütun sayısını bana soruyor. Sütun sayısını buraya 2 yazmamız gerekiyor. Aksi halde herhangi bir görüntüleme yapamayız. Evet, burada satırları, sütun genişliklerini belirleyeceğiz birazdan. Ancak isterseniz önce satır kaynağımızı bir oluşturalım. Satır kaynağı nedir? İller tablosundaki illerin veri tabanının bu tablosunda görüntülenmesi anlamına gelir. Yani bu şu demektir. Buradan şurayı tıkladığım zaman, şuradaki 3 noktayı tıkladığım zaman karşıma bir sorgu oluşturma ekranı gelir. Sorgu oluşturma ekranından illeri seçerim. Ekle butonuna basarım ve buradan kapat derim. Daha sonra buradan tablonun içerisinden ID il ve il tablosunu getiririm. Çalıştır dedikten sonra illerin burada görüntülendiğini görürüm. Daha sonra buradan kaydet dediğim zaman, kapat dediğim zaman otomatik olarak biraz önce seçmiş olduğum sorguların burada olduğunu görürüm. Peki neler oldu? Bir bakalım. Buradan kaydet butonuna bastım. Müşteri tablom üzerine sağ tıkladım. Veri sayfası görünümüne geçtim. Ne değişti? Bakın çift sütunda veriler geldi. Çift sütunda. Bakın birinci ve ikinci sütunda verilerin geldiğini gördüm. Çift sütun yazdığım için oraya çift sütunda otomatik olarak veriler geldi. Afyon dediğim zaman bakın 3 numara geldi. Sonra yine 3 numarada burada Afyon dedim. Afyon dedikten sonra sadece bunun 3 numara olduğunu gördüm. Yine değerinin sayısal olduğunu görüyorum. Şöyle yapabilirim. Tasarım görünümüne geri gelip buradan sütun genişliğini 0 yaparsam, sütun genişliğini 0 yaparsam bakın ne değişecek. Sağ tıkladım. Veri sayfası görünümü dediğim zaman evet kaydetmelisiniz diyor. Bakın sadece illerin geldiğini görüyorum. Değer var ancak sadece metinsel olarak bize gösteriyor. Arka plandaki değerimiz ise sayısal bir değer. Yine aynısını ilçeler için yapmak istiyorum. Fakat burada bir sıkıntım var. Afyon iline ait bir ili burada teker teker listelemem biraz ne olacaktır? Sıkıntı olacaktır. Yani Afyon'un illerini burada listelemem problem olacaktır. Ancak bütün ilçeleri burada gösterebilirim. Sağ tıklıyorum. Tasarım görünümü diyorum. Aynısını ilçe için yapıyorum. Peki ne yapıyorum? İlçenin olduğu yerde metin kutusuna tıklıyorum. Buradan açılan kutu diyorum. Tablo ve sorgu doğru. Satır kaynağını seçiyorum. Satır kaynağına tıklıyorum. Buradan bu sefer ilçeleri ekliyorum. Bakın ilçeler ekle diyorum. Kapat diyorum. ID ilçe. Bakın şuradan ID ilçe ve ilçe ismi. Bunu yapıyorum. Sonra çalıştır diyorum ve sağ tıklayıp kaydet, sağ tıklayıp kapat diyorum. Ve buraya geldiğini görüyorum. Tekrar buradan kaydete basıyorum. Sağ tıklıyorum. Veri sayfası görünüm dediğim zaman ilçelerin yine sadece numaralarını görüyorum. Sadece numaralarını görüyorum. İsimlerini görmem için ne yapmam gerekiyor? Tasarım görünümüne geri döndüm. Sütun sayısını 2 yapacağım. O zaman görebilirim. Sağ tıkladım. Veri sayfası görünümü. Evet dedim. Bu sefer ilçelerin adıyla birlikte burada isimlerini görmüş oldum. Yine sağ tıklayıp tasarım görünümüne geri geliyorum. Sütun genişliğini 0 yaparsam sadece ilçelerin listelendiğini ne yapıyorum? Görünüyorum. Veri sayfası görünüme geçiyorum ve kaydediyorum. Burada ilçeyi biliyorum. Nedir? Mesela Afyonkarahisar Çay diyorum. Bakın Çay otomatik olarak geldi. 911 tane bütün ilçeler burada sıralandı. Yani Afyon'u seçtiğim zaman herhangi bir süzme işlemi burada yapmadı. Ancak verileri tutarken sayısal veri olarak tutuyor. Burada dikkat etmemiz gereken hadise bu. Sözel bir veri olarak yani string bir ifade olarak değil, sayısal bir ifade olarak bunu tutuyor. Bir sonraki şeylerimizi ne yapabilir? Buradan yine iş seçme işlemi yapabiliriz.
İlk dersimizde ne yaptık arkadaşlar? Bir müşteri tablosu oluşturduk. Müşteri tablosunda ID müşterimizi birinci anahtar olarak tanımladık. İller ve ilçeleri dışarıdan bir veri tabanından buraya aktardık. Daha sonra yine diğer alanlarımızı oluşturduk. Diğer alanlarımızı oluşturduktan sonra il ve ilçelerimizi oluşturduk. Ve ilişkilerden ise burada bire sonsuz ilişki kurarak iller ve ilçeler arasında bir ilişki ne yapmış olduk? Kurmuş olduk. Evet. Yine ikinci dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.